Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ecma'in tayyibin tahirin. Ve ba'd. Evet. Celâleyn tefsirinden Âl-i İmrân Sûresi yüz kırk dördüncü ayetten okuyacağız. Ama ondan önce e, bir paragraf başı var. Ve nezele, aşağıdaki ayet-i kerime indi. Fi hezimetihim. Fi hezimetihim kim hakkında? Sahabelerin bozguna uğramaları hakkında. Ne zaman bozguna uğradılar? Lemma üşi'a, lima de diyebiliriz oraya. Lemma üşi'a, yayıldığı zaman. Üşi'a ne yaygınlaştırıldığı zaman bir haber yayıldı. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselam kutile, öldürüldü diye. Peygamber aleyhisselam öldürüldü diye bir yalan haber yayıldı. Bunu yayanlar kim? Münafıklar. Peki ve kâle lehum el münafikûn. Ve kâle dedi lehum onlara, yani o bozguna uğrayan sahabilere el münafikûn. Münafıklar şöyle dediler, bozguncular. Onların içinde de münafık var ha. Mesela bir gitmeyen münafıklar var. Bir de oraya gittiği halde münafıklar var. Efendim Uhud'da, bu Uhud savaşında ne dediler? İnkâne kutile, eğer o Muhammed öldürülmüş ise ferci'u, dönün ila dinikum, önceki dininize dönün. Tekrar küfre dönün. Ya da bazıları dediler ki, hatta sahabelerden de dediler. Ya Muhammed Aleyhisselam öldürüldüyse biz daha burada niye duralım ki? Biz de dönelim evlerimize. Bazıları dediler ki Muhammed Aleyhisselam öldürüldüyse biz niye yaşayalım ki? Biz de ölünceye kadar mücadele edelim. Yani Müslümanlar arasında bu konuşmalar geçti. Tamam mı? Bu şeyi de münafıklar yaydılar. Peygamber Aleyhisselam öldürüldü diye. Bunun da sebebi şu: Mus'ab bin Umeyr sancaktar Uhud'da. Sancağı taşıyan sahabilerden. O şehit edilince Peygamberimize çok benzermiş. Yani sureti Peygamberimize çok benzeyen bir sahabi, genç. Efendim şehit edilince kollar kopmuş.
Yüzü üzerine efendim şeye e, düşmüş meydana. Şehit edilmiş. Münafıklar dediler ki Kutile Muhammed, kutile Muhammed, kutile. Yaydılar böyle. Ya da müşriklerden Muhammed öldürüldü, Muhammed öldürüldü. İşte bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Dikkat edin. Farci'u ila dinikum'den sonra. Hangi ayet? Ve ma Muhammedun illa rasul. Allah da bu ayeti indirdi. Muhammed olmadı aleyhisselam, ancak bir peygamber oldu. Kad halet min kablihi rusul. Ondan önce de çok peygamberler geldi geçti. Yani onlar, o da beşer. O da diğer peygamberler gibi insan. Efe immate. Eğer o peygamber ölür, ev kutile ya da öldürülürse ke gayrihi, diğer peygamberler gibi veya diğer öldürülen kimseler gibi eğer öldürülürse, şehit edilirse, evet ke gayrihi, diğer peygamberlerden bir peygamber gibi. Diğer peygamberlerden çok öldürülenler var. Mesela Zekeriya Aleyhisselam şehit edildi. Yahya Aleyhisselam onun oğlu şehit edildi. Ee, bu Yahudiler işte bugünkü zalimler efendim ne yaptılar? Ee, çok peygamberler öldürdüler bir günde. Onlarca peygamber öldürdüler. O da diğer peygamberler gibi öldürülür veya ölürse ingalebtum ala aqabikum ev kutilen galebtum, ayrı okursak ingalebtum ala aqabikum. Akab neyin cemisi? Akab, akab, akip ya da. Yani şu topuklarınız üzerine, ökçeniz üzerine geri mi döneceksiniz hemen İslam'dan? Peygamber şayet öldürülür veya ölürse siz hemen ökçenizin üzerine geri mi döneceksiniz? Yani racatüm lel küfri. Küfre geri mi döneceksiniz? Burada tehdit var Müslümanlara. Vel cümletul ahiretü, son cümle mahallül istifhamil inkariyyi. İstifham inkarinin esas yeri orasıdır. Hangi son cümle? İngalebtum ala aqabikum. Esas soru yeri orası. Dönmeyin, dönmemeniz lazım. Peygamber aleyhisselam öldürülürse ya da ölürse sizin hemen ökçeniz üzerine geri dönmemeniz gerekir. Ey mâ kâne ma'buden, o peygamber mabut değildir ki feterci'u dönesiniz. O mabut değil ki, yani tapınılan değil ki o tapınılan ölünce siz de geri dönesiniz. O da sizin gibi bir kul. Diğer peygamberlerden biri gibi peygamber. O zaman o ölürse siz hemen ökçeniz üzerine geri mi döneceksiniz? Dönmeyin, dönmemeniz gerekir. Ve men yengalib ala akibeyhi, her kim bu haberden sonra efendim ökçesi yani topu, ökçesi üzerine geri dönerse ökçeleri üzerine felen yedurrallaha şey'a kesinlikle Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez. Ve innema yedurru nefsehu. Oradan geri dönen ancak kendi nefsine zarar vermiş olur. Anladınız mı? Kendi nefsine zarar vermiş olur. Evet. Küfreden kendi nefsine zarar vermiş olur. Peki. Devam ediyoruz. Vese şimdi o Müslümanlar dağılınca bir de şu var biliyor musunuz? Peygamberimiz onları çağırdı. Gelin, e, ene, enen nebi, la kezib, yalan yok, ben Allah'ın peygamberiyim. Ben buradayım, gelin, gelin, gelin. Tekrar Müslümanlar toparlandı. Toparlandı Müslümanlar. Yoksa Müslümanlar Muhammed öldürüldü dedikten sonra perişan oldular. Bir de orada yetmiş tane şehit verdiler. Perişan oldular. Sonra Peygamberimiz tekrar onları toparladı. Ve seyeczillahu şakirin. Allah şükredenleri gelecekte ödüllendirecek. Neye şükredenler? Ni'amehu. Bu şakirine ismi fail, ni'ame onun mef'ulü. Efendim nimetlerine şükredenleri. Neyle bir sebati? Cihat meydanında sebatla, kaçmamakla, orada istikrarlı olmakla nimetlerine şükreden kimseleri Cenab-ı Hak ödüllendirecek. Peki, başka bir şey daha var orada. Ve mâ kâne li nefsin, hiçbir insan için olmadı. Ve mâ kâne li nefsin, efendim, hiçbir insan için olmadı. En temute, ölmesi, illa bi iznillah, ancak Allah Allah'ın iradesiyle ölür. Şimdi gençler, insan cihada gitmekle ölmez, cihattan geri kalmakla da yaşamaz. Şimdi Allah mesela, şimdi bu şeyler öyle işte. Bu mücahitler Gazze'de öyle inanmışlar ki Allah ölümü takdir ettiyse şehit olacaklar. Ya şehadet ya zafer. Ölüm takdir edilmediyse zafer elde edecekler, gazi olacaklar. Şimdi o diyor, biliyor ki Allah ölümünü takdir etmediği insanların e, hepsini yaşatacak. İşte bu kadar e, uçaklardan bombalar atıldı. Ölenlerin hepsi o, o zaman da ölmesi takdir edilmiş. Zalimler tarafından öldürüldü. Şehit oldular. Ama etraflarında ateş yağdığı halde Allahu Teala'nın ölümünü takdir etmediği, irade etmediği kimseler İsterse ateşin içine düşsünler. Allah onların öldürmez. Onları yaşatır. Burada da Müslümana büyük bir ne veriyor? Güven veriyor. Siz savaşa gitmekle ölmezsiniz. Savaştan geri kalmakla da uzun yaşamazsınız. Başka sebeplerle yine öleceksiniz. Bi fada bi kadaihi bi iznillah ne demekmiş? Allah'ın hükmüyle ancak insanlar ölür. Ne olarak? Kitaben mastarun. Bu mastardır. Kitaben dediği ey keteballahu zalike. Kitaben demek. Orada yani onun fiili hasfedilmiş. Keteballahu zalik. Allah bunu takdir etti. Kitaben takdir etmekle. O kitaben nasıl bir mef'ul? Mef'ulü mutlak ve tekit için gelmiş. Müeccelen. Müeccel de muvakkaten. Muekkaten vakti beyan edilmiş bir zaman olarak Allah takdir etmekle takdir ederse o zaman ölür. La yetekaddemu ve la yeteahhar. Ne ileri geçer ne de geri kalır. Öyleyse felime inhezemtüm. Burada Müslümanlara ne var? Tevbih var, kınama var. Niye o zaman siz bozguna uğradınız? Yani Allah sizin ölümünüzü takdir etmediyse, he? Ölümünüzü takdir etmediyse siz niye savaştan kaçıyorsunuz? Al, ölümünüz ne bir an önceye alınır ne bir an sonraya bırakılır. Eğer sizin orada ölümünüz takdir edilmemişse yaşayacaksınız. Niye o zaman bozguna uğradınız? Felime in hezemtüm. Beraber okursanız nasıl okuyacaksınız? Felimen hezemtüm. La tedfa'ul mevte ve sebat. La tedfa vel hezimetü. Ha orayı okumadım. Vel hezimetü yani Müslümanların bozguna uğraması, oradan dağılması, la tedfa'ul mevte ölümü engellemez ve sebate şey ve sebatü sebat hezimete uğramak ölümü engellemez. Yani yine öleceklerse yine ölürler, kaçarken ölürler. Ve sebatü sebat ise bir yerde istikrar, cihat meydanında sebat etmek, durmak ise la yaktavul hayate hayatı kesmez, hayatı sonlandırmaz. Anladınız mı? Demek ki orada durmak hayatı kesmez. Oradan kaçmak, bozguna uğramak da ölümü ortadan kaldırmaz. Ve men yurid bi amelihi, her kim yapmış olduğu amellerle murad ederse neyi sevabet dünya, dünya sevabını, ey cezaehu dünya, dünyada ödülünü minha o amelinden sevabını ancak dünyada beklerse nütihi minha.
Biz ona veririz. Adam ganimet için savaşıyorsa e biz ama tamam ganimeti veririz. O zaman dünya ödülü ganimet. E ganimet veririz. Ama yine vaktinden önce ölmez. Ganimeti veririz. Ma kussime lehu. Taksim dersek orada ya da kusime lehu. İki türlü de olabilir. Kendisine taksim edileni dünyadan ona veririz. Ve la hazza lehu. Onun hiçbir payı olmaz fil ahirete, ahirette. Sadece ganimet için savaşırsa zaferden sonra ganimet veririz ona. Cenab-ı Hak öyle diyor. Dünyalık bu. Ganimet için savaşıyoruz. Ama ahirette hiçbir sevabı, nasibi yoktur. Çünkü cihat ganimet için yapılırsa ganimet elde eder. Ama efendim e, ahirette hiçbir nasibi olmaz. Ve men yurid sevabel ahireti, her kim ahiret sevabını isterse nü'tihi minha, biz ona da ahiretin ödülünü veririz. Yani şehadet. Ey min sevabiha, ahiretin sevabından ve senezzi şakirin. Biz nimetlere şükreden, e, cihat meydanında sebat gösteren kimseleri ne yapacağız? Yakın gelecekte ödüllendireceğiz. Yani cennette. Peki ve ke eyyin min nebiyyin ve ke eyyin min nebiyyin. Ke eyyin orada müpteda. Tamam mı? Ke eyyin. Efendim ne kadar peygamber, o kem manasına, kem haberiye manasına. Ve ke eyyin demek ki e, kaf gelmiş oraya, kaf-ı teşbih. Nice peygamberler, ne kadar çok peygamberler var ki ve ke eyyin, kem manasına dikkat edin. Ve kem min nebiyyin demek. Kem iki türlüydü kem. Bir kemi haberiye, bir de neydi? Kemi istifhamiye. Nahivde. Bir soru edatı olan kem, bir de kemi haberiye, çokluk manası ifade eden. O daha çok minle kullanılır. Ve keeyyin min nebiyyin, ne kadar peygamber kutile, öldürüldü. Ve fi kıraatin katele. Ve keeyyin min nebiyyin katele ya da kutile, bir kıraatte neymiş? Katele. Ne kadar peygamberler cihad etti. Vel failu damiruhu. O zaman katele olunca bunun faili nerede? Onun tahtındaki gizli olan hüve. Kime raci? Peygambere. Ne kadar çok peygamberler cihad etti ya da öldürüldü. Mahu haberuhun haberun, bu mahu haberdir. Haberi mukaddem. Mübtedeuhu, onun mübtedası da ribbiyune kesir. O zaman mahu haberi mukaddem, ribbiyune de neymiş? Mübtedayı muakkar. Niye bu carle mecrurdan meydana geldiği için ma'ahu haber öne geçti. Öyle peygamber ki mahu kendisiyle beraber vardır. Kim? Ribbiyune, efendim mücahitler.
Kesirun, çok mücahitler. Cumu'un kesiratun. Oradaki ribbiyun ne demekmiş? Çok mücahitler. Biz öyle diyelim. Çok cemaatler, çok serden geçtiler. Var ki o peygamberlerle beraber ne yapıyor? Efendim onlar da cihad ediyorlar. Fema vehenu, fema cebünü, cebüne yecbünü. Korkmadılar onlar, peygamberle beraber olanlar ve peygamberler. Neden korkmadılar? Lima asabehum, başlarına gelenlerden, fi sebilillah, Allah yolunda. İşte bugünkü mücahitler bunun delili ha. Hiç kimse şehadeti, şehit olacağına, olacağından şey yapmıyor. Üzülmüyor. Koşuyor şehadete. Yaralananlar da hiç şikayet etmiyor. Hasbunallahu ve nimel vekil diyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize büyük bir mükafatı, ödülü diyor. Yani yaralı olan Allah'a şükrediyor. Şehit olanlar zaten şehadete gitmek için koşuyor. <clears throat> Fema vehenu, vehenunun manası neymiş? Cebunu, korkmadılar. Daha efendim lima asabehum fi sebillah, Allah yolunda başlarına gelen sıkıntılardan dolayı ne yapmadılar? Korkmadılar. Ne yapmamışlar? Korkmamışlar. Evet. Cebüne yecbünü. Yani beşinci babdan geliyor. Korkmadılar. Evet. Ee, ve daha ne olmadılar? Minel cirahi. Cirah yaralanmaktan başlarına geliyor yaralanma. Yani cihatta yaralanma var. Ve katle enbiyaihim, e, peygamberlerinin öldürülmesi ve ashabihim, arkadaşlarının öldürülmesi gibi. Yani peygamberlerin şehit edildiğini görüyor Müslümanlar. Arkadaşlarının şehit edildiğini görüyor. Bu başlarına gelen musibetten dolayı korkmazlar, korkmadılar. Ve ma da'ufu, zayıflık da hissetmediler. Anil cihad, cihattan. Ya hiçbir fütur gelmedi kendilerine. Ve mestekanu hada'u li aduvihim. İstekânun manası neymiş? Düşmanlarına da hiç boyun eğmediler. Yani sanki bu bugünkü e, efendim Gazze'deki mücahitleri tarif ediyor. Tamam mı? Kendilerinde hiçbir zayıflık hissetmediler. Düşmana boyun eğmediler. Kema faaltüm, sizin yaptığınız gibi hine kîle denildiği zaman kutilen nebiyyü. Yine burada Müslümanlara bir uyarı var. Peygamber öldürüldü denildiği zaman, bu haber yayıldığı zaman sizin yaptığınız gibi yapmadılar. O peygamberlerle beraber cihad edenler. O serden geçtiler. Ne yaptılar? Peygamberlerin şehadetini gördüler, zayıflık hissetmediler, korkmadılar. Arkadaşlarının şehadetini gördüler, zayıflık hissetmediler. Ama siz ne yaptınız ey Müslümanlar? Uhud'da peygamber öldürüldü deyince bozguna uğradınız.
Burada bir uyarı var Müslümanlara. Tenkit var burada Müslümanlara. Ya peki vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever, onlardan razı olur. Alel belai, belalara sabredenlere ey yusibühüm. Allah sever ne demekmiş? Allah onları ödüllendirir. Yusibühüm. Ethabe yusibü. Ödüllendirir. Ve mâ kâne kavlehum. O peygamberin etrafındaki insanların sözleri olmadı. İnde katli nebiyyihim, peygamberleri öldürüldüğü zaman. Ma sebatihim ve sabrihim. Sebat ve sabırlarıyla beraber peygamberlerini öldürüldüğü zaman o müminlerin, gerçek müminlerin sözleri olmadı. İlla ancak oldu. Ne? Engalu demeleri. Yani peygamberlerinin şehadetini görseler bile, arkadaşlarının şehadetini görseler bile onlar ancak şu sözü söylemişler. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena. Ey Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla. İsrafena tecavüzenel hadde. Haddi aşmamızı da bağışla ya Rabbi. İsraf burada ne? Sınırları aşmamız, hatalarımız, günah işlememiz. Bunları da bağışla ya Rabbi. Fi emrina, işlerimizde haddi aşmamız, israf etmemiz. İzanen, bildirerek neyi? <clears throat> Bi enne ma asabehum, <clears throat> şunu bildirmek için ki onların başlarına gelen lisû'i fi'lihim, yani belki güzel olmayan işlerinden dolayı. Yani mesela bir cihat meydanında Müslümanların hezimete uğraması, peygamberi yalnız bırakmaları hoş bir şey değil. Ha işte o kötü fiillerinden dolayı başlarına geleni sebebiyle bazı yanlışlar yapma, yapmamızdan dolayı meydana gelen günahlarımızı israfımızda bağışla ya Rabbi. Ve hatman li enfusihim. Bir de bunu niye dediler o günkü sahabiler veya peygamberin yanında olanlar? Hatman li enfusihim. Nefislerini hazmetmek ne demek? Tevazu için, tevazu. Alçak gönül. Hatman li enfusihim ne demekmiş? Nefislerini hazmetmek. Ha Türkçemize de geçmiş bu. Yemeği hazmetti. He? Olayı hazmetti. Sinesine çekti. Hazım burada o manada. Hatm. Hatmen. Anladınız mı? Kendi nefislerini alçak gönüllü oldukları için bunu böyle diyorlar. Ya Rabbi, yoksa israfları falan yok. Kötü amelleri yok. Yani kendilerini öyle bir hale düşürüyorlar. Ya Rabbi, başımıza gelenler bizim kötü amellerimizden dolayı, noksanlığımızdan dolayı kendilerini alçak gönüllülük konumunda görüyorlar ve böyle dua ediyorlar. Ve sebbit akdamena, Ya Rabbi bir de ayaklarımızı sabit kıl, bil kuvveti, güç vererek, alel cihadi, cihat üzerine güç vererek. Allahümme sebbit el mücahidin, sebbit akdamel mücahidin e, fi meydanil cihad. E, inşallah Cenab-ı Hak o mücahitlerin ayaklarını sabit kılsın inşallah.
Ve zid kuvveten ala kuvvetihim. Onların kuvvetleri üzerine kuvvet ilave et ya Rabbi. Vensurna, bir de bu dua yaparlar. Bize yardım et ya Rabbi. Kimlere karşı? Alel kavmil kafirin. Kafirler güruhuna karşı bize ne yap? Yardım eyle ya Rabbi. Featahumullahu sevabed dünya. İşte böyle yapan, çalışan ve efendim dua eden kimselere Allah onlara verdi. Sevabed dünya, dünya mükafatı da o da neymiş? En nasra vel ganimete. Neymiş? Zafer ve ganimet. Hem zafer verdi Müslümanlara hem de ne verdi? Ganimet. Onların gayeleri ganimet değildi ama Allah ganimeti de verdi. Ve husne sevabil ahireti, ahiret sevabının en güzelini de verdi. Ahiret sevabının güzeli eğil cennete. Yani ve husne sevabil ahire, efendim eğil cenneti, cenneti verdi onlara. Ve husnuhu, cennetin güzel olması ya da ahiret sevabının güzel olması ettefaddulü, Allah'ın ihsan etmesi fevkal istihkak. Dikkat edin. Hak ettiklerinin üzerinde Allah'ın bir ihsanıdır. Şimdi Allah onlara ahiret sevabını verdi ama ahiret sevabının güzelini. Güzeli ne? Allah'ın onların amellerinin karşılığı değil de ikramından, ihsanından onlara lütuflarda bulunması. Mesela bir ayet var gençler. Yunus suresinde لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى ve ziyade. İman edip İslam'ı güzel yaşayanlar için cennet var. Oradaki husna, el husna cennet ve ziyade, bir de fazlası var. Fazlası da cennette Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyri temaşa etmek. O da en güzel işte. Cennet nimetlerin en güzeli. Tamam mı? Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmek de bütün nimetlerin en güzeli. Dolayısıyla bu işte. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allahu Teala muhsinleri sever. Burayı şimdi iyice anladınız mı? Ve husnuhu, ahiret sevabının güzelliği neymiş? Ettefaddulü. İhsan etmesi Cenab-ı Hakk'ın. Fevkal istihkak. Hani çalışıyor adam istihkak, ee, ya müstahak olma, hak etme. Ha, hak ettiklerinin çok üzerinde Cenab-ı Hak kendi ihsanından onlara cennetini veriyor, cemalini gösteriyor. Allah muhsinleri sever. Muhsin kim? İman edip İslam'ı güzelce yaşayanlar, yeri geldiğinde canını, malını Allah yolunda feda edenler. Ama mücahitler işte muhsinlerden. Anladınız mı? Ya bizde o sıfat yok, onlarda var. Burada kalacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.